Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Reuters, Türkiye ile sürpriz bir sondakika anlaşması imzalanabilir. Değerli izleyenler, Reuters'e konuşan yetkililer, NATO Liderler Zirvesi'nde İsveç ve Finlandiya'nın ittifaka üyeliği konusunda Türkiye ile bir anlaşmaya varılmasının zor olduğunu söyledi. İngiliz haber ajansı Reuters'e konuşan yetkililer, NATO Liderler Zirvesi öncesi Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerine koyduğu vetoyu değerlendirdi. NATO koridorlarında konuşulan son kulis bilgilerine de paylaşan yetkililer, Türkiye'nin iki ülkenin üyeliğine karşı duruşunun değişmesinin düşük bir ihtimal olduğunu söyledi. Türk müzakereciler yabancı müttefiklerinin talep ettiği son başvuru tarihleri konusunda endişeli değil. Eğer kuzey ülkeleri silah ambargosunu bırakmaz ve terör gruplarına baskıyı artırmazsa aylarca bu süreci uzatmaya hazır. Buna rağmen kaynaklar sürpriz bir sondakika anlaşmasının çıkabileceğini kaydetti. Bir yetkili ayrıca Türkiye'nin bazı taleplerindeki ısrarlarında yumuşamaya gittiğini, ancak esas talepleri olan NATO partneri olarak silah ihracatına konulan ambargonun kaldırılması, bazı gruplarının terör örgütü olarak tanınması ve bazı P K K üyelerinin iade edilmesinden taviz vermediğini belirtti. Reuters'e konuşan batılı bir kaynaksa, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu süreci iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde değerlendireceğini belirterek, Erdoğan sonunda bu iki ülkenin üyelik sürecini destekleyecek ve seçmenine karşı bir zafer gibi lanse edecek yorumunu yaptı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.